Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tencerede kurabiye yaptım. Evet, yanlış duymadınız, fırın kullanmıyoruz kesinlikle. Bu kurabiyemiz tencerede pişiyor. Tarif bana aittir. Birkaç denemeden ve uzun uğraşlardan sonra oturttuğum çok güzel ve çok hoşuma giden bir tariftir. Güvenle deneyebilirsiniz. Özelliği tabii ki tencerede pişmesi. Hani bu anne eli değmiş gibi denen kurabiyeler var ya, bisküviler. Onlardan da hiçbir farkı yok. Güvenle deneyebilirsiniz. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Yoğurma kabıma 80 gram yani 2 dolu yemek kaşığı tereyağı aldım. Üzerine yarım su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Önemli olan oda ısısında yumuşamış olması gerekiyor. Yağımızı kesinlikle eriterek kullanmıyoruz. Şekeri yağın içinde şöyle bir kaybettikten sonra üzerine bir büyük yumurta ilave ediyorum. Bu tarifte bir kullandım yumurtayı ama medium ya da daha küçük boy yumurta kullanırsanız mutlaka 2 adet yumurta kullanın. Benim bu yumurtam X'ler çok büyük bir yumurtaydı. O yüzden bir tane kullandım. Yumurtanın hemen arkasından 1,5 yemek kaşığı ya da böyle dolu dolu bir tepeleme yemek kaşığı kahvaltılık sürülebilir çikolata ekliyorum. Bunun da yine oda ısısında olması gerekiyor. Hani çikolatanın yerine kakao kullanabilir miyiz demeyin. Çünkü kakaoyla bu lezzeti yakalayamıyoruz. Bunu da şöyle bir karıştırıyorum ve üzerine bir su bardağı yaklaşık 50 gram Hindistan cevizi ekliyorum. Hindistan cevizi farklı bir lezzet ve aroma veriyor. Kesinlikle ölçüyü azaltmayın ve çoğaltmayın. Tarifi birebir uymanızı tavsiye ederim. Ayrıca bu malzemelerin tam listesini açıklamalar kısmında da bulabilirsiniz. Hindistan cevizini de karıştırdıktan sonra kontrollü bir şekilde azar azar un ilavesi yapıyorum. Ve elimle yoğurmaya geçmeden önce şöyle bir karıştırıyorum. Un miktarı 2 ile 2,5 su bardağı arasında gidiyor. Ama siz lütfen dikkatli ekleyin. 2 su bardağından sonrasını özellikle çok yavaş yavaş ekleyin. Çünkü bu çok çok katı bir hamur olmayacak. Hatta ve hatta biraz daha elimize yapışıyor olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi azar azar ilave ettim. Ve yumuşak bir hamur elde ediyorum. Unu tam karıştırmadan önce bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Gördüğünüz gibi kıvam tam da bu şekilde olması gerekiyor. Hemen arkasından bir su bardağı damla çikolata ekliyorum. Damla çikolata yerine farklı sütlü ya da bitter karışık çikolataları da doğrayarak kullanabilirsiniz.
Hamurumu yoğurdum. Kıvamı gördüğünüz gibi bu şekilde. Elime biraz yapışıyor. Yani böyle yapışıyor diye lütfen un ilavesi yapmayalım. Çünkü bu fırında pişen bir kurabiye değil. Tavada pişecek ve kıvamını iyi tutturmamız gerekiyor. Şimdi ben üzerini kapattım ve buzdolabında 15-20 dakika kadar dinlenmeye bıraktım. Hemen tenceremi hazırlayayım. Teflon ya da granit yanmaz yapışmaz bir tencere kullanmanız gerekiyor. Ben tabanına göre pişirme kağıdı kestim ve yerleştirdim. Ve kurabiyelerime şekil vermeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi o kıvamı cıvık gibi görünen hamur buzdolabında dinlendikten sonra görüyorsunuz böyle bir kıvam alıyor. Biraz daha yağ, içindeki çikolata donduğu için daha katılaşıyor. Hemen cevizden biraz daha büyük parçalar koparıp şekillendiriyorum ve aralıklı bir şekilde tencereme diziyorum. Lütfen çok yakın dizmeyin çünkü içinde kabartma tozu var, kabarıyor ve birbirine yapışabiliyor. Hatta alt üst çevirirken birbirine çarpabiliyor. O yüzden aralıklı dizmeye özen gösterelim. Bu verdiğim ölçüden toplam 18-19 adet kurabiye çıkıyor. Benim yaptığım büyüklükte yaparsanız eğer. Ben hemen tenceremin kapağına temiz bir mutfak örtüsü geçiriyorum ve tenceremin üzerine kapatıyorum. Bu örtüyü mutlaka kullanalım. İçindeki nemi emecek çünkü. Ve ocağın en kısık ayarında kurabiyeleri pişmeye bırakıyorum. Buna dikkat edelim, çok kısık olması gerekiyor tencerenin altı ve ara ara tencereyi ya da tavayı sağa sola çevirerek hepsinin dengeli pişmesini sağlayalım. Gördüğünüz gibi bir süre sonra böyle kabaracak ve yavaş yavaş altı kızarmaya başlayacak. Gördüğünüz gibi altı biraz kızarmış. Burada benim telaşla yaptığım bir hata, önce ortadakileri çevirmem gerekiyordu. Ortadakilerin altı daha fazla kızarmış. Siz buna dikkat edin. Önce çevirmeye başlarken ortadakileri çevirin. Çünkü ilk onlar pişiyor. Bu sayede kurabiyeleriniz yanmamış olur. Gördüğünüz gibi gayet güzel çevriliyor. Çok da pratik oluyor. İnanın çayınız demlenene kadar hazır olur. Altı hafif pembeleşince çevirebilirsiniz. Çevirdiğim kurabiyelerin üzerine spatula ile bastırıyorum ki düz bir görüntü elde etmek için. Eğer bastırmazsanız üzerine alt kısımları daha fazla kabaracak ve bombeli bir görüntü olacak. Bu şekilde bastırırsanız daha hazır o bisküvi kurabiyelerin görüntüsünü elde edebilirsiniz. Az önce söylediğimi anlamışsınızdır. Gördüğünüz gibi ortadakiler daha fazla kızarmış. Öncelikle onları çevirsem tabii ki daha iyi olacaktı. Ama Allah'tan yanmamış, daha fazla kızarmış sadece. Bu şekilde alt üst ederek üzerine bastırarak tamamının pişmesini sağlıyorum. Tencereyi tavayı arada bu şekilde çevirelim ki eşit pişsin.
Videonun bu kısımlarını fazla detaylı göstermiş olabilirim ama bu kurabiye fırında pişen kurabiyelerden farklı bir kurabiye. O yüzden her detayını görün istedim. Pişen kurabiyeleri bir taraftan tencereden alıyorum. Sıcağıyla dokusu yumuşak olacaktır. Soğudukça sertleşecektir. Bu ayrıntıyı kaçırmayalım. Bu aşamada ocağımın altı hala kısık. Başından ayrılmadan sık sık altını üstünü kontrol ederek eşit bir şekilde hepsini kızartıyorum. Bu tarifi deneyeceklerden özellikle bir ricam var. Deneyimlerinizi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında yazarsanız diğer yapacak olanlara, deneyecek olanlara da fikir vermiş olursunuz. Olumlu olumsuz görüşlerinize, eleştirilerinize açığım. Kesinlikle rahatça yazabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ve kanalımdaki diğer videolara da göz atarsanız sevinirim. Kurabiyelerim pişti ve soğudu. Ben hemen size dokusunu göstereceğim ve videoma veda edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyeceklere, yapacaklara kolay gelsin. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.